Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluşunda orijinal hali Halk Fırkası. Yani Cumhuriyet Halk Partisi 1935'te o adı aldı. 1924'te Cumhuriyet Halk Fırkası adını aldı. Henüz Cumhuriyet ilan edilmediği için Halk Fırkası'nın kuruluşunda Celal Bayar Halk Fırkası'nın kurucusudur.
Yok ortada. Kurucusu.
9 Eylül 1923. Yeni bir nizamname yayınladılar. Şimdi orada Atatürk 10 kişiler. Birisi Atatürk, ikinci adam Recep Peker gibidir. Üçüncü adam Celal Bayar gibidir. Atatürk'ü umumi, reisi umumi seçtiler. Recep Peker'i katibi umumi, genel sekreter seçtiler.
Genel sekreter.
8 kişi de başka isimler var. Onlardan bir tanesi Celal Bayar. Ama İsmet Paşa yok. İsmet Paşa bundan ne zaman sonra olacak? Cumhuriyet 29 Ekim. Atatürk Cumhurbaşkanı seçildi. Atatürk Cumhurbaşkanı seçilince, şimdi tekrar bak burayla birleştirelim. Atatürk Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'nı uhdesinde bulundurmadı. O zaman denildi ki CHP Genel Başkanı olabilir ama partiyi yönetmek üzere bir genel başkan vekilliği ihdas edelim.
Vekili.
Genel başkan vekilliği ihdas edildi, kuruldu. İsmet Paşa o anda başbakandı. İsmet Paşa da genel başkan vekili oldu.
Vekili oldu.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılışı İsmet Paşa'nın genel başkan vekili. Ama buradan şunu söyleyelim. 1946 yılına kadar Cumhuriyet Halk Partisi hem bugünkü Cumhuriyet Halk Partililerin hem bugünkü Demokrat Partililerin partisidir.
Hem de Demokrat Partileri. Demokrat Parti CHP'nin içinden çıkmıştı zaten.
Tabii öyle.
Bütün vekilleri eski CHP milletvekili.
Evet, aynen öyle tabii.